Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için cilt lekelerini, ciltteki sivilceleri, özellikle sırt bölgesindeki vücudumuzun yağından dolayı oluşan sırt sivilcelerini, lekelerini, iltihaplarını temizleme kürü vereceğim arkadaşlar. Bu çok etkili, gerçekten çok güzel. Eğer düzenli kullanırsanız çok çok faydasını göreceksiniz. Ben hemen hazırlamaya başlayayım, malzemelerimi de size anlatarak. Öncelikle bana kaynamış su gerekli, sıcak. Şöyle de bir çayım var, yeşil çayım var. Bu çayımın içine hemen şöyle küçük kahve fincanıyla yarım fincan kadar yeterli. Çok fazla koymuyoruz. Onu şöyle hemen koyarak burada demlenmesini bekleyeceğiz. O esnada da bu burada demlenirken ayrı bir fincana, tabii ki bunu siz sırt bölgenizde vücudunuza süreceğiniz için mutfakta kullanmayacağınız kaplar seçin. Ben şimdi size göstermek için e, bu fincanları kullandım. Benim vücudumda veya sırt bölgemde hiçbir şekilde sivilce yok. O yüzden e, bunları kendimde uygulamayacağım arkadaşlar. Ama siz vücudunuza uygulayacağınız için kullanmayacağınız, yani mutfakta kullanmadığınız kaplar seçerseniz daha iyi olur. Hemen bunun ana maddesi zaten bizim vücudumuzu temizleyecek, arındıracak, siyah nokta oluşumunu önleyecek ve siyah noktaları da temizleyecek. Ve bunu yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Yüzde sivilce lekeleriniz varsa, siyah noktalarınız varsa uygulayabilirsiniz. Karbonata. Karbonatayı da bir tatlı kaşığı kadar koyuyoruz arkadaşlar. Bu boş olan fincanıma bir tatlı kaşığı karbonatayı koydum. Onun üzerine de hemen şöyle iki tatlı kaşığı kaynar su koyuyorum. Evet. Ve güzelce karıştırıyoruz. Bu ilk önce cildimizi temizlemek için arkadaşlar. Kullanacağınız bölgeye göre bunun miktarını arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Evet, bunu böyle karıştırdık ve kenarda bekletiyoruz. Çayımız demleniyor. Çayımızın içine de bir tatlı kaşığı elma sirkesi koyuyoruz. Elma sirkesi sivilce kurutmakta üstüne yok arkadaşlar. Elma sirkesi çok güzel sivilce kurutuyor. Çaylı olan fincanıma hemen bir çay kaşığı da Hindistan cevizi yağı ekliyorum arkadaşlar. Eğer çay ağacı yağı varsa evinizde çay ağacı yağı da olur. Ama bende şu anda yok. Hindistan cevizi de aynı etkiyi veriyor. Hemen şöyle bir çay kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağımızı attık.
Ve sıcak suyun içinde erimesini bekliyoruz. Hemen şöyle iki tane de pamuk aldım. Çayımı süzüyorum. Ve pamuk yardımıyla ilk önce karbonatalı su ile, tabii ki bunun siz ölçüsünü dediğim gibi çoğaltabilirsiniz. Sırt bölgenizi veya sivilceli bölgenizi şöyle ilk önce bununla temizliyorsunuz. Karbonata peeling görevi görecek, vücudunuzdaki ölü deriyi dahi atacak, siyah noktaları atacak, siyah noktaları e, oluşmasını önleyecek, vücudunuzu temizleyecek. Karbonata çok çok faydalıdır vücuda arkadaşlar. Vücudun asit dengesini de korur. Şöyle ilk önce sivilceli veya şikayetçi olduğunuz bölgeyi temizliyorsunuz. Ondan sonra ayrı bir pamukla çayımıza, içinde Hindistan cevizi yağı olan, elma sirkesi olan çayımıza bandırarak aynı bölgeyi tekrar şöyle yuvarlak dairesel hareketlerle masaj yaparak tekrar siliyoruz. Yeşil çayın cilt güzelleştirme özelliği var arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı cilde çok çok faydalı. Cilde nemlilik veriyor, yağ oranını düzenliyor. Bakın yani hemen o bölgede şu anda bile değişiklik oldu. Elma sirkesi de sivilceleri kurutuyor, akneleri kurutuyor ve çok çok iyi geliyor. Bu şekilde sürüyorsunuz arkadaşlar. Ve otuz dakika vücudunuzda bekletiyorsunuz. Yani sürdüğünüz yerde otuz dakika bunu bekletiyorsunuz. otuz dakika sonra girip duşunuzu alabilirsiniz. Duş alırken de yine kimyasal olmamasına özen gösterin sabununuzun veya şampuanınızın. Daha etkili olur bu tedavi dönemlerinde. Bitkisel olanları tercih edin. Bu şekilde haftada üç kez yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu bir ay boyunca devam edin. Vücudunuzda zaten azalmaları fark edeceksiniz, eksilmeleri fark edeceksiniz sivilce lekelerinde ve sivilcelerde. Sırtınızdaki o çıban gibi oluşan o büyük büyük irinli, iltihaplı sivilceleri dahi yok edecek arkadaşlar.
Bunu eğer şikayetiniz azalmazsa veya çok fazla e, sivilceden şikayetçiyseniz yine haftada üç gün olmak üzere devam edebilirsiniz sıkıntılarınızdan kurtulana kadar. Karbonatalı suyla ve e, Hindistan cevizi yağı, elma sirkeli çayla cildinizi çok güzel, taptaze, pırıl pırıl yapacaksınız. Evet, sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beni izlerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.